Merhaba, İngilizce B1, B2 metin çeviri serimize devam ediyoruz ve bu videoda birlikte hepimizi ilgilendiren ilginç bir metni okuyacağız ve Türkçe'ye çevireceğiz. Başlamadan önce yapmak istediğim kısa bir anons var. Kurs soran arkadaşlarımız için bu videonun altına kurslarımın linkini bırakacağım. Arzu edenler o link üzerinden gidip kursları inceleyip istifade edebilirler. Bugünkü metnimizin başlığı Too Many Thoughts, aşırı düşünceler. Too aşırı anlamını veriyor. Aşırı fazla düşünceler. What can we do about overthinking? Overthinking de aşırı düşünmek demek. Aşırı düşünmek konusunda ne yapabiliriz? Morrissey, the British musician, Britanyalı müzisyen Morrissey ya da İngiliz müzisyen Morrissey spoke for millions of us. Milyonlarca insan adına konuştu. Yani bizim milyonlarcamız adına konuştu. When in the ne olduğunda ya da ne zaman? In his song Our Frank he sang. Şarkısı Our Frank'te şu şekilde söylediğinde. Won't somebody stop me from thinking? Birileri beni düşünmekten alıkoyamaz mı? Ya da koymayacak mı? From thinking all the time. Her zaman düşünmekten, about everything, her konuda düşünmekten. Yani birileri beni her zaman ve her konuda düşünmekten alıkoyamaz mı? Research has suggested that, araştırma gösterdi ki, suggest ileri sürmek, göstermek, at least 50% of people, insanların en az %50'si are chronic overthinkings, kronik aşırı düşünenler. And that number, ve bu sayı maybe olabilir, as high as kadar yüksek olabilir. Ne kadar? 73% among younger adults. Genç yetişkinler arasında %73 kadar yüksek olabilir. If you are one of those people, eğer siz bu insanlardan biriyseniz, you may feel, siz hissedebilirsiniz, like Morrissey, Morrissey gibi, that ki you could sometimes do with a break from all those thoughts. Şöyle, could burada ihtimal anlamında, ebilmek anlamında. Ama biz bunu bir gereklilik olarak alacağız cümlenin gelişinden. Siz bazen bütün bu düşüncelere with a break, bir ara verme ihtiyacı hissedebilirsiniz ya da verebilirsiniz. You could sometimes do with a break from all those thoughts. Yani bu düşünceler olmadan da bir ara kendinize verebilirsiniz anlamında.
Overthinking is not only considering something deeply. Aşırı düşünmek sadece bir şeyi derinlemesine düşünmek değil. Consider üzerine düşünmek demek. According to Cambridge Dictionary, Cambridge sözlüğüne göre it refers to, o gönderme yapar. Thinking about something too much, bir şey hakkında aşırı düşünme anlamına da gelir. In a way that is not useful, in a way tarzda, faydalı olmayan bir tarzda. Philosopher Alan Watts said, filozof Alan Watts söyledi. It's even more serious than that. Durumun bundan bile ciddi olduğunu söyledi. Even bile. Tırnak içerisinde ifadelere geliyor onun. Just as you have to stop talking. Tıpkı konuşurken durmak zorunda olduğunuz gibi. To hear what others have to say. Diğer insanların söyleyeceklerini duymak için. Yani tıpkı diğer insanları duymak için konuşmaya ara vermek, yani susmak zorunda olduğunuz gibi you have to stop thinking, düşünmeyi de bırakmak zorundasınız. To find out what life is about, hayatın neye dair olduğunu keşfetmek, bulmak için. He once said, o bir defasında böyle söyledi. Of course, tabii ki, that's easier said than done. Bunu söylemek yapmaktan kolay ya da yapması, söylemesi yapmaktan kolay. So what can we do to stop overthinking? Öyleyse aşırı düşünmeyi durdurmak için ya da bırakmak için ne yapabiliriz? One common suggestion, bir yaygın öneri, is writing down your thoughts. Düşüncelerinizi not almak. Write down, not almak demek. Social media influencer Josh Otusanya, sosyal medya fenomeni, influencer etkileyen demek ama sosyal medya etkileyeni dediğimizde ne demek istediğimiz tam olarak anlaşılmıyor ve oturmuyor. O yüzden sosyal medya fenomeni Josh Otusanya shared this idea on TikTok. Bu fikrini TikTok'ta paylaştı. Nasıl paylaştı? Saying, söyleyerek, it helps his brain, beynine yardım ettiğini söyleyerek, let go of some of those thoughts, o düşüncelerin bazılarından kurtulmak için, let go of, yani uzaklaştırmak, gitmesine müsaade etmek. And also makes him realize that, aynı zamanda ona fark ettirdiğini, some of his worries are not that important after all, sonuç olarak bazı endişelerinin are not that important, o kadar da önemli olmadığını ona fark ettirdiğini söyledi.
Having your thoughts written down, düşüncelerinizi not almak, could also help, aynı zamanda yardımcı olabilir. Help you to find ways. Yollarını bulmanıza yardımcı olabilir. Neyin yollarını? To solve a problem, bir problemi çözme yollarını bulmanıza, or answer a question, ya da bir soruya cevap vermenize. United States Health Website, Amerika Birleşik Devletleri Sağlık Web sitesi Healthline suggests, öneriyor, making an action plan, bir hareket eylem planı yapmanızı öneriyor, yapmayı öneriyor. Perhaps for one of the things you have written down, belki de not aldığınız, yazdığınız şeylerden bir tanesi için. However, ancak, you may not always be able to work through your thoughts. Siz her zaman, her zaman, work through işlemek demek, düşüncelerinizi işleyemeyebilirsiniz. May not always be able to. Yapamayabilirsiniz yani. And according to many experts, ve birçok uzmana göre, finding a distraction, distraction oyalanacak şey demek, dikkat dağıtacak şey demek, distract dikkat dağıtmak, dikkat dağıtacak bir şey bulmak. İki tire arasında açıklama var bununla ilgili. Such as gibi, such as örneklendirme yapar. By doing an activity you enjoy or learning a new skill. Hoşlandığınız bir aktiviteyi yapmak ya da yeni bir beceri öğrenmek gibi. Finding a distraction, dikkat dağıtacak bir şey bulmak, can help, yardımcı olabilir. This might help, bu yardım edebilir. You, size. Forget, unutmanızda, some things, bazı şeyleri unutmanızda yardım edebilir. And even if you don't, even if bile, eğer unutamasanız bile, you get an opportunity, bir fırsat elde edersiniz, to relax and recharge, rahatlamak ve recharge yeniden şarj olmak için, yani dinçleşmek için. But if you feel you really can't find a way to deal with overthinking, ama siz hissediyorsanız gerçekte bir yolunu bulamadığınızı, to deal with overthinking, aşırı düşünmekle baş etmenin bir yolunu bulamadığınızı hissediyorsanız, Healthline says, Healthline söylüyor, you should try speaking to an expert, bir uzmanla konuşmayı denemeniz gerektiğini söylüyor. Videomuz burada sona eriyor. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve hala abone değilseniz kanala abone olmayı unutmayınız diyorum. Başka bir videoda görüşebilmek umuduyla hoşçakalın.